Şimdi bu hastane birliklerinde çok tehlikeli e, insanlar var. Bu hani millete bulaşmış Covid hastalığı var ya, o hastalık e, insanın bünyesinden çıktıktan sonra e, farklı biyokimya silahları üretebilirler. İşte orada bu Devlet Doktorlar Birliği gözetim alınması lazım. Ee, mesela Covid insandan Covid oldu ya, insan hastalandı, öldü. Onların ölü kanlarını alıp onlarla biyokimya silahı yapıyorlarmış bazı Doktorlar Birliği. İşte bilmiyorum bu özel, özel Doktorlar Birliği mi yapıyor yoksa devlet doktorları mı? Bunu ikisinden, ikisinden birisini ayırt etmek lazım. Böylelikle de o Covid bombasını e, bütün dünyaya salgınlanan şahısları bulabilir yani. Mesela Türkiye'de ölmüş olan bir Covid hastasının kan numunelerini alıp başka ülkedeki e, ölmüş kan Covid numuneleri karıştırıp ondan biyokimya silahı yapabiliyorlar yani. Onu da nasıl yapabilirler? Restoranlarda, yemek marketlerinde yiyeceklerin üzerine e, yapıp ya da e, işte milleti hastalandırıp e, gene sal, hastalık yayılsın diye, salgınlaşsın diye. Onların amaçları da işte hisseler var ya, Covid hissesi. Öylelikle hem insanların çoğu ölüyor, yer boşalıyor. Ayrıyeten e, bir de o yapanlar işte bu Covid bombasını salgınlatıp da millete salgınlaştıran ayrıyeten hisse olarak Covid hissesiyle daha çok paralanıyor yani. Bunu dikkat etmek lazım. Neticede göründüğü ve duyulduğu kadarıyla benim amacım e, suçluları tutuklatmak. Bir de işte o kaçırılmış devlet adamlarına kötülük yapanları tutuklansın diye. Çünkü tutuklanmadıkları için de e, bana problem yapıyorlar işte hep böyle. Onun için de biz o zamanları devlet anlaşmasına göre de benim problemim oldu muydu ben devleti ihbar ediyorum. Devlet de ona göre bakıyor. Ondan sonra beni ihbar edenleri cezalandırıyor yani. Uzun lafın kısası.
Çünkü e, anlaşma böyle. Ama devlet de teröristlerle bir olur bana karşı yalan söylerse o zaman ya devlet doğru düzgün bilgilenmedi ya da devlet personellerinde birkaç soruları, sorun var. Neden kötü tarafı koruyor diye. Onun için de bunu da ben medyaya vermem lazımdı ki kendi hayatımı koruyayım diye yani. Başka da diyecek bir şey yok. Dosya numara yirmi yirmi dört yüz doksan yedi E'ye bunların hepsini eklersiniz. Koçum benim. Ondan sonra da öbür ülkelere de haberdar edersiniz. Ondan sonra da onlara söylersiniz. Siz neden benim gördüğüm şahısları, yakaladığım şahısları niye tutuklamadığınızda bir anlatırsınız onlara. Ondan sonra da beni ilgilendirmez yani. Gerisi de. Ben tazminat istiyorum.